Arkadaşlar merhaba. A kitapçığı hemen 15. sorudan başlayalım. Biyoloji sorularını çözeceğim. <clears throat> Steroid bir lipid çeşididir. Lipid dediğimiz arkadaşlar yağ. Yani bir yağ çeşidi. Buna göre verilen bilgilerden hangisi steroidlerin düzenleyici özelliği ilgilidir demiş arkadaşlar. Düzenleyici özelliği demek, düzenleyici diyorsa aklımıza enzim veya arkadaşlar hormon gelecek. Bakın şimdi D vitamini steroid yapılır diyor arkadaşlar. Bu vitaminler arkadaşlar nedir? Düzenleyicidir. Düzenleyici arkadaşlar. Kortizol hormonu yine bunlar düzenleyicidir. Bakın hücre zarında bulunan kolesterol zarın dayanıklılığını artıran bir steroiddir diyor arkadaşlar. Burada düzenleyici değil, hücre zarında madde geçişiyle alakalı arkadaşlar. O yüzden cevabımız 1 ve 2 olacak arkadaşlar. 16. Aşağıdaki şekilde bazı maddelerin hücre arası sıvı ve sitoplazmadaki madde yoğunlukları verilmiştir. Buna göre numaralı geçişlerden hangisini hücre zarındaki proteinler tarafından gerçekleştirilemez demiş arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz glikoz %6'dan 4'e doğru geçiyor arkadaşlar. Bu nedir? Difüzyon. Burası arkadaşlar bir difüzyon. A vitamini %4'ten %2'ye doğru gidiyor. Küçük bir molekül. Bu da difüzyona gider. Arkadaşlar difüzyonda maddeler kendi enerjilerini kullanır. Hücre enerji kullanmaz. Ve proteinler tarafından da gerçekleştirilmez arkadaşlar. Burada baktığımız zaman şimdi 1 ile 2 olmuyor. 3'e bakıyoruz arkadaşlar. Burada çoktan aza doğru ne geçmiş? Protein. Fakat proteinler büyük molekül olduğu için içeri alınması arkadaşlar endositozdur. Endositozdur arkadaşlar. Endositozda hücredeki zarında bulunan arkadaşlar proteinler, reseptörler falan yine görev alması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden gerçekleştirilemezi sormuş. Difüzyon olduğu için arkadaşlar bakın 6'dan 4'e, 4'ten 2'ye doğru çoktan aza doğru arkadaşlar geçmiş. O yüzden cevabımız 1 ve 2 olacak arkadaşlar. Biyoloji öğretmeni öğrencilerden ergin olan 5 omurgalı sınıfına ait birer tane karakteristik özellik söylemelerini istemiştir. Öğrencilerin paylaşımları aşağıda verilmiştir. Buna göre hangi öğrencinin ifade ettiği karakteristik özellik yanlıştır demiş arkadaşlar. Bakın balıklarda iki odacıklı kalp bulunur. Doğru. İki aşamalar sınıfı başkalaşım geçirmeyen kurbağalar arkadaşlar biliyorsunuz amfibiler başkalaşım geçirirler. Doğru. Sürüngenler sınıfı kalbinde yarım perde bulundurma. Arkadaşlar sürüngenlerin hepsinden kalbinde yarım perde bulunmaz arkadaşlar. Kuşlar vücudun tüyle kaplı olması. Evet. Azime demiş ki memeliler sınıfı hemoglobini alyuvarda arkadaşlar bulundurma demiş. Şimdi hemoglobin sadece arkadaşlar memeliler sınıfında alyuvarlarda bulunmaz. Unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi burada kalbinde yarım perde bulundurma hepsinde yok dedik ama timsahlarda var arkadaşlar. Şimdi memeliler sınıfında hemoglobin alyuvarda bulunma bu memelilere ait bir özellik değil arkadaşlar. Olgun alyuvarların çekirdeksiz olmasıdır. O yüzden cevabımız burada Azime olacak arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacak arkadaşlar.
18. soru arkadaşlar. Hücre döngüsü interfaz, mitoz, sitokinez evrelerinden oluşur. Bitki hücrelerinde gerçekleşen olayların 1, 2 ve 3 evreleriyle doğru eşleştirilmesi aşağıdaki hangisinde gösterilmiştir demiş arkadaşlar. DNA'nın eşlenmesi neresidir? İnterfaz. O yüzden arkadaşlar bu A olacak. Ara lamel oluşumu en son oluyordu. Yani sitoplazma bölünmesi sitokinez arkadaşlar. Bu ne olacak? 3 olacak. İğ ipliklerin oluşması arkadaşlar o zaman nereye geliyor yine? <clears throat> Mitoz arkadaşlar denk gelecek. Yani burası da aslında 2 olacak. Şurada yanlış yazdık. Şurası 1 olacak arkadaşlar. DNA işlenmesi 1. 1'e A gelecek. B'ye şu ara lamel oluşumuna sitokinez dedik arkadaşlar. Tamam. B'ye 3 gelecek. B 3, evet, cevabımız Bursa olacak. Bir an cevabı bulamadım. 19. soru. Aşağıda Mutlu ailesine ait soy ağacında bazı bireylerin kan grubu fenotipleri verilmiştir. Mutlu ailesinin soy ağacında AB0 kan grubu için en fazla kaç çeşit genotip görülebilir? Burası 0, 0 olduğu için. Genlerin biri anneden biri babadan gelir. 0'ın biri buradan, diğeri de buradan gelir. Bakın burada B var. Şimdi A0 olduğu için B muhakkak buradan gelmesi gerekir. Bu da B0'dır. Şimdi en fazla kaç çeşit genotip görülebilir diyor. A0 çarpı B0. İkisini çaprazladığımız zaman AB, AB, A0, B0, 0, 0. Bakın 1, 2, 3, 4 tane arkadaşlar genotip görülebilir. 20. soru. Aşağıdaki şekillerde hem ototrof hem de heterotrof iki canlı gösterilmiştir. Bir arkadaşlar böcekçil bitki. Bunlar Venüs bitkileri oluyor. Diğeri öglena. Bu iki canlı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? <clears throat> Böcekçil bitki ışıklı ortamda ototrof özellik gösterir. Evet. Çünkü fotosentez yapabilir. Doğru. Bunlar azotça fakir topraklarda yaşıyorlardı arkadaşlar. Bu ifademiz doğru. Öglena karanlık ortamda heterotrof özellik gösterir. Işık olmadığı zaman arkadaşlar kendisinden daha küçük canlılarla beslenebilir. Heterotrof olarak dışarıdan hazır alabilir. Doğru. Her iki canlı monomer düzeyde organik besin alabilir. Evet. Çünkü arkadaşlar bakın burada böcekleri sindirdiği zaman, böcekleri öldürüp sindirdiği zaman monomerleri içeri alıyor. Bu da doğru. Ki bu zaten heterotrof beslenebiliyor. Böcekçil bitki sadece karanlık ortamda heterotrof özellik gösteriliyor. Arkadaşlar zaten böcekçil bitkileri biliyorsunuz gündüz veya gece fark etmiyor. Ne zaman bu arasına, yani bu yaprakların arasına ne zaman böcek gelse direkt kapanarak bunu arkadaşlar onlar beslenebilir. Değişik yanlış oluyor. Öglena ve böcekçil bitki ışıklı ortamda kloroplast ile organik besin üretir. Evet. Çünkü iki canlı arkadaşlar fotosentetik canlı, ototrof bir canlı kloroplastları olduğu için ışık o varsa fotosentezde besin üretebilirler. O yüzden cevabımız arkadaşlar Denizli olacak.